Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir sevgili kovalar. Hayatınızın bundan sonraki süreci, bundan önceki sürecinden çok daha güzel geçsin dilerim. Evet, sizler dileklerinizi bir tutarken, aklınızdan geçirirken ben de şöyle bir kartları çekmeye başlayayım. Kader çarkı. Evet, diliyorum böyle güzel şeylerle, hislerle, evet derken gerçekten öyle oldu. Şöyle birkaç tane daha. Wow. <laughs> Evet. Bir de şu da şurada dursun. Ona da bakacağız. Evet. Neyi görmüyorsunuz, neyi görmezden geliyorsunuz? Ya da ne konuda kendinize aşırı güveniniz var? Ya da ben işte tamam her şeyi yaptım, bıktım, yeter artık çekiliyorum dediğiniz bir yer mi var? His olarak bunlar. Hayatınızda dengeleyemediğiniz, aşırı uçlarda yaşadığınızı söyleyebilirim şu aşamada. Bazı konularda karar verememek, birilerine de birilerinin kararlarına bırakmak da var kendinizi. Kendi gücünüzü elinize aldığınızı düşüneceğiniz bir nokta olması gerekiyor. Yani hayatta ben varım, ben buradayım dediğiniz noktaya gelmeniz gerekiyor. Ben varım, ben yapabilirim. Evet, kovalar çok becerikli, yetenekli, güçlü vesaire. Bu artı kısımlarını zaten kabul ediyoruz. Evet, her seferinde de söylemişimdir. Ama burada gözünüzün önünde olup da görmediğiniz ne var? Neye kapatıyorsunuz kendinizi? Ne konuda keskin kararlarınız var? Ya da birazcık böyle aşırı ego yaptığınız, aşırı abarttığınız, ya eminim eminim bu böyle olacak dediğiniz ne var? Bunlardan biraz böyle sıyrılmanız gerektiğini söylüyor. Biraz kadere teslimiyet, biraz böyle çok her şeyi tepeden baktığınızı gösteriyor kartlar. Diyor ki yani her şeyi ben çözdüm gibi bakıyorsunuz. Evet, öyle gerçekten çözmüş olabilirsiniz. Ancak birazcık daha böyle hani düşünsene yanında ilkokul bir çocuğu var ve sen ona üniversite derslerinden bahsediyorsun gibi bir hayatın içerisindesin. Etrafındakileri böyle görmek zorundasın. Herkesi kendin gibi bilme diyor. Kartlar diyor ki herkesi kendin gibi her şeyi öğrendi, bildi diye düşünme. Aşağıdan öğretmeye başla. Öyle öyle öğret. Öyle öğretmek zorunda mısın? Hayır. Kimseye bir şey öğretmek zorunda değilsin ama etrafındaki insanlarla imtihan oluyorsan ya da olaylarla bu olaylara böyle bakman gerektiğini söylüyor. Diyor ki sıkıntın varsa diğer insanlarla, çevrendekilerle Eşin, dostun, çoluk çocuğun, arkadaşın, ailen. Bunların birazcık anlayacağı şekilde anlatman gerekiyor. Herkes senin gibi çözmemiş olayları. Herkes senin gibi anlayamamış. Herkes senin baktığın açıdan bakamıyor. Sen biraz daha böyle olayları hemen çözebiliyorsun. Onlar biraz daha geç çözüyor diye düşün. Yani geç çözüyorlar. O yüzden de bu konularda bana hissiyat olarak kartlar bunları söyletti. Onu da söyleyeyim. Evet. Bakın yine bu kart aynı hisle. Diyor ki biraz daha kendini, başardığın şeyleri, evet auran ışıl ışıl, fark ettiğin sonsuzluk gerçek, çözdüğün olaylar doğru. Ancak birazcık böyle hani bir egomuz vardır ya bizim, ben ben deriz. Evet çok birazcık orada bir terazi biraz <laughs> yukarı kaçmış. Diyor ki biraz eşit gör. Diğer insanlarla kendini eşit gör. Onların yaratılışlarıyla kendi yaratılışın birdir, eşittir, bir ve bütün olarak gör. İnsanlarla biz olabilmeyi başarırsan sevgili Kova, diyor ki bu kartlar. Evet, kovalar her seferinde çok çok fedakardır, biz bilincindedir, hümanisttir ama bu video birazcık artık seni taşırdıklarını, sinir ettiklerini, insanların algılamadıklarını, hak etmediklerini düşündürmüş olabilir. Bazı olaylar yaşamışsındır. Seni üzmüşlerdir, senin güvenini kaybetmişlerdir, hırpalamışlardır, iyi niyetini suistimal etmişlerdir. O yüzden biraz ego yapmışsındır. Kesinlikle bundan sebeptir. Ama diyor ki biraz kendi egonu terbiye et, kendini biraz ehlileştir, biraz durul, biraz sakinleş. Kime bağırıyorsun, kime kızıyorsun, kime öfkelisin, kime kin duyuyorsan, kim seni bu duruma getirdiyse iç dünyanda onları affet ki kendin özgürleşebilesin. Yoksa birisi sana çok affedersin bir kazık attıysa git ona ay canım cicim iyi ki bana kazık attın kendime geldim de demiyoruz burada. Kartlar diyor ki böyle söyleme. Sadece iç dünyanda ondan özgürleş. Onun senin hayatında yer kaplamasına, kinle, öfkeyle seni aşağı çekmesine, bilinç olarak aşağı çekmesine izin verme. Ve kartlardan hissettiğim bir de şudur. Kendi sevdiğin şeyleri yap. Kendi zevk aldığın, mutlu olduğun, birazcık mola ver. Mola verdiğin bir aşamadasın. İnsanlardan uzaklaştığın aşamada biraz daha böyle kendini kurban bilincinden çıkar. Acınasıymış gibi görme. Hani demiyorum ki yukarıdan aşağı in de acınası ol. Hayır, senin bir birikimin var. Sen hayatta çok şey başarmış, biriktirmiş, Bilgi birikimi olarak, eğitim olarak, aslında ruhunun eğitimi olarak çok şey biriktirmiş bir burçsun. O yüzden bunu birazcık mola vererek, mesela çok dipteysen, çok mutsuzsan kahkaha atabileceğin bir şeyler izle. Seni güldürecek, mutlu hissettirecek bir şey izle. Seni mutlu hissettirecek insanların yanına git. Senin kimse yoksa tek başına yürü, tek başına mutlu ol. Eğer seni strese sokacak, tartışma yaratacak birileri varsa direkt hiçbir şekilde konuşma, arın. Kendi sevdiğin bir yemeği ye ya da varsa imkanın git gerçekten iyi bir yemek ye, iyi bir sohbet edebileceğin biriyle konuş. Kimseye derdini anlatma, eğer imkanın varsa git psikoloğa anlat. Bir seans parası ödersiniz ama kimseye borçlu kalmazsınız. Yani bir arkadaşına dert anlattığın zaman eğer kendini borçlu hissediyorsan, o da sana derdini anlatıyorsa, seni dinlemek zorunda bırakıyorsa orada zaten bu konuyla boğuşacağına git <laughs> seans ücreti ve ben her zaman derim ya psikoloğa gitsin insanlar diye. Örnek veriyorum. Tabii ki öyle bir şeye ihtiyacınız olduğunu ima etmeye çalışmıyorum. Yanlış anlamayın. Artık insanlar öyle bir noktaya geldiler. Birine en ufak bir şeyde yardım ediyorsun. Karşılığında diyor ki benim de şunu söylesene falan. İşte ben sana şunu söyledim. Sen, yani telefon açıp neredeyse birine şunu soracak noktaya geldik. Yani şunun muhabbeti oluşmaya başladı. İnsanlar birbirlerine işte ne bileyim şuna kaç kaşık şundan atıyorsun diye sorsa bunu nasıl yapacak? Hemen karşılığını almak isteyen insanlar var. Hemen hemen. İşte bazen alma verme dengesini aşırı derecede <laughs> abartma. Yani ben de sana yarın yardım ederim. <laughs> Benim öyle bir arkadaşım var. <laughs> Bana nasılsın diye sorar, ardından hemen bir şey ister. <laughs> Şimdi onu hatırladım. Neyse, ben de kendi dertlerimi anlatıp sizden tarafa mesajlarımı iletmiş olayım burada. Her burçta bana da bir dokunuş yapıyor çünkü. Beni de yüzleştiriyor. Ben zaten farkındayım. Sizde de aynı şeyi görünce kendimden örnek vererek ne yaşadığınızı anladığımı anlatmaya çalışıyorum. O yüzden ben bir karar aldım. Aynı kararı sizin de almanızı tavsiye ettiğim için söylüyorum. Kesinlikle bu arkadaşlık değil. Birinin yardımını istediğiniz zaman anında karşı taraf yardım istiyorsa, anında istiyorsa bu arkadaşlık değil. Bu bir ticaret ilişkisidir. Yani ben dün kedime tarak aldım mesela, tarayalım diye. Orada ne giriyorsun işe, işte shop'a, pet shop'a ne diyorsun? İşte kedi tarağı var mı? Tamam, ne kadar? Şu kadar, buyurun. O nasıl bir alma verme dengesidir? Bir nesne alıyorsun ve karşılığında para. Arkadaşlık değil o. Mesela ben o insanla arkadaş mıyım? Hayır. O zaman telefonda bir şey sorduğum kişi karşılığını hemen benden alıyorsa orada da bir ticaret ilişkisi oluştuğunu fark ettim. Tamam mı? Bunu eminim siz benden önce fark etmişsinizdir.
O yüzden bu durumda çıkmıştır kartlar. O yüzden bu şekildedir. O yüzden de söylemek istediğim, eğer birileri sizi incitiyorsa, birileri sizden alma verme dengesini karıştırmışlarsa, o yüzden başta dedim ya, egonuz bu yüzden bu durumdadır. Bu yüzden insanlarla artık muhabbet etmek istemiyorsun. Bu yüzden tepeden bakıyorsun vesaire. Haklısın ancak değmez. Yani ne yapacaksın? Şimdi ben gideyim bir psikoloğa, tamam mı? Açayım telefon. Randevu almadan gideyim kapısını işte telefon bir açmadan kapısını çalayım bir işte bildiğim diyelim ki gördüm yol üstünde bir psikolog, tamam gittim. Ben geldim derdimi dinle desem. <laughs> Parasız dinler mi? Dinlemez. Tamam mı? Arkadaşlıkta bir yere kadar. Benim kesin ve net kararlarımdan bir tanesidir. Kimseye bundan sonraki hiçbir süreçte demek ki biz arkadaş edinemiyoruz. Yani arkadaşlıkta şunu anladım sevgili kovalar. Ben de bir yükselen kova olarak söylüyorum. Arkadaşlık yaramıyorsa o zaman hadi eyvallah, demek ki çıkar ilişkisine dönüyorsa ne zaman gerçek arkadaşlığı bulursak o zaman oturursun, dert anlatmadığın, gerçekten dünya üzerine konuştuğun, insanlık üzerine, insanlığı nasıl bir boyut ileriye taşıyabilirim diye konuşabileceğim insanların olduğu bir ortamda ben de her türlü bilgiyi sınırsızca açmaya açığımdır. Ki böyle ortamım var. O yüzden diğerlerini eleme vakti diyor ki kartlar, diğerlerini eleyin. Eğer böyle bir ortamınız varsa sizin de benim gibi gerçekten ruhunuzun iyi hissettirdiği, tamam mı? Ve ay şu kartı açacağım, tırnaklarımı yırttı artık, öyle bir savaştık ki. <laughs> Evet, çok güzel. Bakın kart ne diyor biliyor musun? Diyor ki ya bu benim yorumum. Artık diyor ki sen diyor o kadar parlaksın ki neyi düşünüyorsun? Neyi düşünüp üzülüyorsun ki sen zaten bak her tarafın ışıltıyla ya uzaklaşmışsın insanlardan, şehirden. Düşünme, hiç düşünme, gerek yok. Zaten bak her şekilde bilgi dolusun, eminsin. Ben varım demişsin, kendinden eminsin. O yüzden emin olun. Bırakın elensin. Hayatınızdan elenmesi gerekenler elendiği zaman gerçekten kendi frekansınıza uygun insanlarla oturup kalkıyorsunuz. Tekrar kendimden bir örnek vereyim. Hayatımdan elenmesi gereken herkesin elenmesine izin verdim. Tabii ister bu üzülerek, ister gerçekten olağan akışında olduysa olayla, her ne şekilde olduysa bugüne geldim ve direkt sohbet ettiğim insanlar kimler biliyor musunuz? Kendi bugüne kadarki, bu yaşıma kadarki tüm <laughs> hayal mi dersiniz, astralde yaşadıklarım mı dersiniz, Matrix'in dışındakilerle alakalı konuşabileceğim bir ortamdaki beni anlayabilecek insanlar çıktı. Ama bunu nasıl anlatabiliyorum biliyor musunuz? Yani İzin verdiğin zaman etrafından, alanından, sevdiğin ve sana zarar verdiğini düşündüğün insanları bir bir izin verdiğin zaman gitmelerine, o zaman karşında senin zihninin sınırlarının dışında yaşadığın o hayal dünyan var ya, sen bir kovasın çünkü. Onları yaşadığın hayal dünyanda senin gibi çıkarsız, senin gibi işte özverili, hümanist, dünya için, insanlık için ve canlılar için bir şeyler yapmak isteyen insanlarla bir araya geliyorsun. Hiç üzülme. O beni üzdü, bu beni üzdü, eşim, dostum, çoluğum, çocuğum, hiç kimseyle imtihan olmamaya başlıyorsun onların gitmesine izin verdiğinde ve onları gönülden affettiğin zaman. Kin ve nefret ve öfke, öç alma duygun olmadığı zaman işte o zaman yükseliş başlıyor. Şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.